Bünyamin Doğan Şiir YouTube kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Efendim dünden bugüne Allah razı olsun sağduyulu insanlardan iki tane kardeşimiz YouTube kanalımıza abone olmuş. Onlara özellikle hoş geldin diyoruz. Demek ki sözümüzü anlayan birileri var. Demek ki bizi anlayan birileri var. Demek ki bize yardımcı olmaya çalışan birileri var. Allah hepinizden razı olsun. İnanıyorum ki bu sağduyu daha da artacak. İnanıyorum ki bizi, çalışmalarımızı hayattayken bizim YouTube kanalımızı destekleyerek, abone olarak, eş dost akrabalarımıza, sevdiklerimize tavsiye ederek bizlerden desteğinizi esirgemeyeceğinize inanıyorum. Evet, dün Feys Efendi otuz günlüğüne Şair Bünyamin Doğan Feys sayfasına ceza verdi. Sebep mi? on beş Temmuz'u anlatmam. Dünkü videomda sizlerle paylaşmıştım o şiiri. Bölücülük yapıyormuşum. Ayrımcılık yapıyormuşum. Irk ayrımı yapıyormuşum. Şimdi şöyle bir düşünmek lazım. Çok ileriye geriye gitmeye gerek yok. Adam benim kutsal kitabımı, Kur'an'ımı yakıyor. Feys hiçbir şey seslenmiyor. Peygamberime hakaret ediliyor. Hiçbir ses yok. Müslümana hakaret ediliyor. Hiçbir ses yok, hiçbir ceza yok. Hiçbir kınama yok. Ama ben alçağa alçaksın dediğim zaman, ben şerefsize şerefsizsin dediğim zaman, ben kanı bozuğa kanı bozuksun dediğim zaman, benim devletimin gelirleriyle, benim askeriyemin elbisesiyle, benim ordumun silahlarıyla, uçaklarıyla, benim aziz milletime alçaklık, kahpelik, şerefsizlik eden it soylarını anlattığım zaman ırk ayrımı yapıyormuşum. Bölücülük yapıyormuşum. Ben Kudüs deyince bölücülük yapıyormuşum. Ben Ayasofya deyince bölücülük yapıyormuşum. Allah deyince bölücülük yapıyormuşum. Kur'an deyince bölücülük yapıyormuşum. İslam deyince bölücülük yapıyormuşum. Yapacağım. Eğer sizin bu bozuk zihniyetinize göre bunlar bölücülükse bu bölücülüğe devam edeceğim. İnanıyorum ki bir gün bu millet bizleri anlayacak ve destekleyecek. Evet efendim.
Şu Feyse Bir Çare isimli bir şiir yazdım akşam. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Çivi imalatından mahrum memleket, atak helikopter yaptı nihayet. Çağı yakalamak size emanet. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Sihayı, İHA'yı üreten eller, sanır, sınır tanımayan icatta güller. İnternette bize açılsın yollar. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Allah'tan, Kur'an'dan bahsetmek yasak. Cezalı Ermeni Yahudi desek, Müslümana kahpe gösterir dirsek, şu feyse bir çare bulun beylerim. Ezan, bayrağı, vatan savunma. Müslümanım diye feyste övünme. Kudüs, Ayasofya engel önüme. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Mühendis beylerim, sözlerim size. Güzel bir yazılım indirin bize. Kavuşturun bizi Türk feysimize. Şu feyse bir çare bulun beylerim. İki sayfam ile feysten bıktım. İkide bir engel vitesten çıktım. Haftalar aylarca dişimi sıktım. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Mal sahibi eder muhanet kulu. İslam aleminin açılsın yolu. Çeksin internetten Yahudi eli. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Bilirsiniz nice engeller açtık. Amerikan feyse nereden bulaştık? Altı uydu ile çağa ulaştık. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Paramızı alır bize emreder. Emrine uymazsan alçak zulmeder. Kahpenin yaptığı zoruma gider. Şu feyse bir çare bulun beylerim. Aşık seyyah deyin ister Bünyamin. Yolu hakkın yolu kendinden emin. Hapis oldu feyste bak şiirlerim. Şu feyse bir çare bulun beylerim.